Merhabalar sevgili Özgürüz Radyo dinleyicileri. Haftanın üçüncü gününde Özgürüz Radyo'da Ankara Kulisi programıyla bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Tabii dün gözler kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bizzat açıklayacağı e, tedbirlere diyelim ya da e, beklentilerine, tedbir beklentilerine çevrilmişti. Ve beklenenin bir kısmı gerçekleşti. Çok küçük bir kısmı gerçekleşti. Ramazan ayı içerisinde bir takım yeni tedbirlerin alınabileceğine dair bir takım ihtimaller konuşuluyordu. Hatta bazı isimler efendim tam kapanma geliyor gibi ihtimaller üzerinde duruyorlardı. E, kamuoyunda da böyle bir beklenti oluşturulmuştu aslında ama e, ortaya çıkan tablo kısmi kapanma dahi olarak adlandırılamayacak bir tabloydu. E, sadece esasen sokağa çıkma kısıtlamasının saati iki saat geriye çekildi. Hafta sonu yasakları yaygınlaştırıldı. Şehirler arası seyahatlere bayram sonrasına, en azından bayramın süresine kadar bir kısıtlama getirildi. Esas tedbirler burada. Tabii yine salgının esas yükünü neredeyse artık sırtlayan kafe, restoran işletmecilerine kapınıza kilit vurun, sadece paket servis yapın noktasında bir dayatma devam ediyor. Tabii bunun arkasında Ramazan ayının gibi, Ramazan ayı olması gibi etkilerinde olduğu belirtiliyor ama bilim kurulu sadece bunları mı önerdi sorusu önem kazanıyor burada. Şimdi iddia o ki kabine toplantısından bir gün önce gerçekleştirilen bilim kurulunda bilim kurulunun çeşitli paket önerileri vardı. Yani bu tedbirleri bu süreler içerisinde uygulayabiliriz önerileri vardı. Her ne kadar Sağlık Bakanı Fahrettin Koca e, bilim kurulu toplantısı sonrasında çıkıp yaptığı açıklamada alternatif öneriler hazırladık dese de aslında bilim kurulunun paket halinde öneriler hazırladığı ve bu paket önerilerin e, vaka sayılarına göre hatta illere göre uygulanabilmesini önerdikleri belirtiliyor. Lakin e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ikna edilemediği ya da ekonomi yönetiminin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu öneriler ekonomiyi zora sokar noktasında bir e, uyarıda bulundu ya da bir e, telkinde bulundu ve bu nedenle de bu önerilerden yalnızca çok küçük bir miktarının dikkate alındığı belirtiliyor. Ama gerçek şu ki turizm sezonu yaklaşıyor. Yani biz artık Mayıs ayı içerisinde Türkiye'de turizm sezonunun hareketleneceği bir dönemi yaşayacağız. Ama şöyle bir durumla Türkiye'de turizm sektörü yine karşı karşıya kalacak. Yurt dışından turist beklenmiyor.
Binlerce, hatta yüz binlerce iptal söz konusu. Özellikle Rusya'dan Türkiye'ye yönelik uçuş kısıtlaması nedeniyle birçok iptalin olduğu, e, Almanya gibi yine Türkiye'ye çok sayıda turist gönderen e, ülkelerin bu yıl rezervasyonlarında çok ciddi düşüşler olduğu, hatta rezervasyonların e, neredeyse yok denecek seviyeye geldiği biliniyor. Ve artık Türkiye için yine iç turizme, yani Türkiye içi seyahatlere dönmüş, dönecek ibre turizmde ve A K P iktidarının da bunun hazırlığını yaptığını artık herkes biliyor. Cumhuriyet Halk Partili, H D P'li vekiller de, İYİ Partili vekiller de A K P turizm sezonuna hazırlanıyor. Turizmci batmak üzere, onun kurtarılması için de böylesi bir çalışma yapılıyor. O nedenle Ramazan ayında küçük dar kısıtlamalar olduktan sonra bayram sonrasında herhangi bir kısıtlamanın uygulanmayacağı da belirtiliyor. Bakalım neler başımıza gelecek, neler olacak ama artık kesin bir şey var ki Türkiye'nin gündeminde tam kapanma yok ve iddia o ki bilim kurulunun önerilerinin çok küçük bir kısmı uygulandı. Geri kalan kısmı dikkate dahi alınmadı. Zira Cumhurbaşkanı Erdoğan bu önerilere ikna edilemedi ve ekonomi yönetimi bu noktada çok daha ağır bir role sahip oldu ve e, bilim kurulunun önerileri yine toplantıda konuşulduğu gibi kaldı. Hoşçakalın.